ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Yanaklarımdan akan yaşları annem mübarek elleriyle sildi ve şöyle dedi: Oğul, namaz bilgisayardan daha hayırlıdır.
Ebedi hayatın varlığından haberdar olan genç, eğer ki sonsuz güç ve kuvvet sahibi Allah Teala'nın emirlerini ve sonsuzluk aşkının nuru, ummanı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın nasihatlerini hayatının merkezine oturtursa, yaşayacağı değişim elbette olumlu yönden olacaktır.
Bir insanın hayatında en fazla iz bırakacak, en dinamik, en kıymetli ve en faydalı olacak çağı, zaman dilimi elbette gençliğidir. Gençlik deyip de geçmemek gerekiyor. Bakın, bütün hükümetler, bütün düşünce kuruluşları, bütün siyasi partiler, bütün yazarlar, çizerler, sanatçılar, hatta ticaret erbabı olanlar hesaplarını hep sizler gençler üzerinde yaparlar.
Aşkın safi bir beste, her asırda dillerde, dillerde gönüllerde, ya Muhammed yolunda, dillerde gönüllerde, yolundayız yolunda. Şimdi hep beraber Rabia, kalksın eller, eller kalksın havaya. Aşkınla ya Muhammed yolundayız yolunda. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. La ilahe illallah Muhammed Habibullah. Ey güzide aşkımız, Seyyid-u Serdarımız. Ey güzide aşkımız, Seyyid-u Sertacımız. Bir değil bin canımız kurban senin yoluna. Bir değil bin canımız kurban senin yoluna. Şimdi son bir defa gür bir ses. Ses verelim dünyaya, aşkınla ya Muhammed yolunda. Şehadet parmak. La İlahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Habibullah.
Bu yaşlarda en önemli şey nedir? Modelleme, örnekleme. Bakın sürekli siz niye film izlersiniz? Niye bilgisayar oynarsınız? Oradan kendinize bir örnek seçersiniz. Farkında değilsiniz. Siz farkında değilsiniz. Kendinizi ona benzeteceğiniz birilerini ararsınız. Mesela bir film kahramanı bulsam da saçımı ona benzetsem. Saçı böyle değil mi? Veya bir film kahramanı bulsam da tişörtüm ona benzetse, onunki gibi giysem. O yüzden bilgisayar oyunlarında dikkat edin. Bilgisayar oyunlarında hep böyle açık saçık kadın değil mi? O tür şeyleri çok koy, koyarlar ki on, onları modellesinler yani. Sürekli onları örnek alsınlar. Biz kimi örnek alacağız? Filmdekileri değil, filmdekileri değil, güzel insanları, güzel abilerimizi örnek alacağız. Onlar nasıl konuşuyorsa, nasıl giyiniyorsa, nasıl yürüyorsa, oturuyorsa, kalkıyorsa onlar gibi yapmaya çalışacağız. O yüzden, o yüzden sürekli, sürekli abilerimizin yanında olmamız lazım. Onların sohbetlerine, bulundukları yerlere gidip gelmemiz lazım. Onların tavsiyelerine uymamız lazım. Tamam, sizin vaktinizi çok almayacağım. Siz, siz bizim geleceğimizsiniz. Bize sahip çıkın. Tamam mı? Bize sahip çıkın.